Selamünaleyküm arkadaşlar, sayfama hoş geldiniz. Bugün sizlere bu modelin yapımını paylaşacağım inşallah. Bu modelin adı, adı Nergis çiçeği. Çok güzel bir model, sağlam bir model. Bu modeli havluda, namaz başörtüsünde, tesbihte kullanabilirsiniz. Başörtüde kullanabilirsiniz ama başörtüye çok büyük geldiğini düşünüyorum. Sağlam bir model, güzel bir model. Yapımı da o kadar çok zor değil, kolay bir model. Onun için gerekli malzemeler, ortası için tohuma ihtiyacımız var. Tuhafiyelerde bulabilirsiniz. Ben ortasını turuncu kullandım. on milim organze kurdaleye ihtiyacımız var. Kenarları için yirmi milim. Yaprağı için de otuz milim kullandım. Yaprağı göstersin diyerek büyük kullandım. Şimdi yapımına başlayalım. Önce ben beyazını yaparak kullanıyorum. Aynı şekilde göz kararı bu şekilde katlayıp beş adet kesiyorum. üç, dört, beş. Herhangi bir iğne alabilirsiniz. Ucunu düğümleyelim. Ucunu düğümledim. İkiye katlıyorum. Papatya modeli yapar gibi buradan karşıya tel alarak geçiyorum. Bunu da aynı şekilde köşeden başlıyorum. İkiye katladım. Arkadaşlar ben ölçme yapmıyorum. Göz kararı yapıyorum. Bir tane gül yapıyorum. Baktım ayar tuttu mu onu ölçü olarak kullanıyorum.
Her çiçeği yaparken ölçüyü olarak kullansam, metreyle kullansam ben iş yapamam. Onun için göz kararı, artık yaptık sırada elimiz alışıyor. İkiye katladım. Böyle buradan tel alıyorum. Hepsini tel aldım ve iğnemi çekiyorum. Ben yapa yapa alıştığım için bir insan konuşmadan hızlı reels videosu çekse dahi o modeli çıkarabiliyorum. Zamanla siz de öyle olursunuz. İpimin içinden geçtim ve asılıyorum. Ve burayı sabitleyelim. Bu ikili olan yerler gül olacak. Burayı keseceğiz. Ve burayı papatya şeklinde getirelim. Bak, papatya şeklini aldı. Ve buranın biraz fazlalığını keselim. Altta zaten keseceğiniz yeri bilirsiniz. Buranın uçları açık. Pürtüklü görüküyor. Evet. Papatyamız oluştu. Bir deneme de yapamayabilirsiniz. Birkaç kere denerseniz benden güzel yaparsınız. Ortanın, ortanın tomurcuğu içinde, gülü içinde ikiye katladım. Göz kararı. Mesela bir karış falan işte aşağı yukarı. Bir karış da olur. Dediğim gibi yapa yapa eliniz alışacaktır.
Alt kenardan tel alıyorum. Dikiş alarak bitesiye kadar tel alıyorum. Burayı da sık alıyorum şöyle. Buradaki düğümlediğim ipin içinden geçiyorum. İkiye katladım. Ortadan tomurcuk oluştu. Buradan bir tane tohum alıyorum. Ortadan geçiriyorum. Şöyle az ortaya getiriyorum ve ipi çekiyorum. Bakın görüküyor zaten. Burada fazlalığı kaldı. Burayı sağlamca güzelce dikeceğiz. İkisini birbirine tutturayım. Burayı birbirine çok sağlam bir şekilde tohumlarla beraber dikiyorum. Tohum geri kaymayacak. Tohumun içinden de geçirin ki geriye çıkma yapmasın. Sağdan, soldan, kenardan, her yerden dikin. Evet, bu tohumu kesiyorum.
Buraya sabitledim. Ve bakın şey gelmiyor. Tohumu diktim, gelmiyor. İpimi tekrar düğümlüyorum. Şu papatyam burada papatya oldu. Burada da ortasına diktik. Bunu tam ortaya dek getiriyorum. Ben görüksün diye yeşil iple dikiyorum. Siz hangi renkle dikmek isterseniz görünmeyecek şekilde ortaya sabitliyoruz. Tohuma ipim dolandı. Tekrar burayı güzelce sabitleyelim. Burası dikmesi biraz uğraştıracak. İp takılıyor hep. Yaptık sıra sizin de eliniz alışır. Burayı döndüre döndüre çok güzel bir şekilde dikin. Bakın çıkma yapmıyor. Bir tane şuraya sağlamlayalım. Arkası bu taraf. Yeşil iple dikince yeşil ipleri belli. Siz yeşil iple dikmeyin. Turuncu veya krem.
Şimdi yaprağı için aynı göz kararı katlıyorum. İkiye katladım ve burayı tutturuyorum. Sadece birbirine tutsun yeterli. İpimin ucunu düğümleyeyim. Buradan bir tel alıyorum. Düğümüm içinde kaldı. Yaktığım yerde içinde kıvırıyorum. İçinde kalması için. Ve baklava şekli dili, dil, ay pardon, baklava dilimi şeklinde dikiyorum. Bu gülümüz, bu arkası tam ortaya dek getiriyorum. Elimle buradan tuttum ve ipimi çekiyorum. Burayı da güzelce sabitliyorum. İple savaşıyoruz. Bak, gülümüz oluştu. Çok güzel de oldu. Arkası da çok sağlam oldu. Çok kolay, çok basit bir model. Namaz başörtülerinde çok güzel olacağına inanıyorum. Siz de yapabilirsiniz. Yapan arkadaşlara kolay gelsin.